Rıza, İsmail amca ava giderken bana da söyle, domuza giderken. Etme gitme bana da söyle.
Tamam mı?
Rıza, Sen, sen domuz vuramazsın.
Rıza.
Domuzdan korkarsın. Ördek avına benzemez bu domuz. Yok ben vururum, bana para kadar yerini göster. Etme gitme Rıza. Domuzdan korkarsın, domuz seni keser. Domuz büyük domuz. Yok sen beni götüreceksin illa. Giderken çağırdım. Rıza, Rıza. Ey İsmail amca gel hadi ava gidiyoruz. Hemen armayı kuşandı. Geldi şimdi bindi bizim traktör. Benim yetmiş şey var. E, Ford traktör var. Bindi ona doğru Mehmet Ağa'nın evinin yanına. Hürri Mehmet'in evinin yanına traktörü bıraktık orada. Kö köpekleri ayı yatağına aşağıdan doğru domuzların izine bir koyverdik. Köpekler av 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 kır bakır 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 köpekler geliyor. Bir domuz katmışlar önüne ama na domuz kocaman domuz dişler orak gibi. Rıza dedim sen benim yanımdan ayrılma. Sen atacaksın domuza öyle ya meraklısın ya. Sen dedim atacaksın ondan sonra ben atacağım. Sen önümde dur dedim şimdi. Domuz üstten aşağı geliyor. Küldür önümüze çıktı. Rıza at! Kocaman domuz na dişler parıl parıl parlıyor. Oh! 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 Bam! Önüne toz kalktı önünden. Toz kalktı domuz. Yaptı domuz. Fırladı gitti. Abi! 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 Su, su getir abi su. Küp düştü Rıza. Tüfek bir tarafa kendi bir tarafa. Hemen gittim. Cizmeyle beraber su. Cizmeyle su getirdim. Döktüm üstten aşağı başından aşağı ayıldı. Ondan sonra ne oldu? Abi ben ben domuzu köpek kadar biliyordum. Beni Allah'ını seversen bir daha buralara getirme.